İyi akşamlar dostlar. sekiz Ocak iki bin yirmi dört tarihli iş yatırımı raporuna şöyle hızlıca bir göz atmaya çalışalım. Raporda arkadaşlar son on gündür e, yabancı oranı sürekli artan, yani hiç aralıksız artan e, hisseler ve en çok arkadaşlar aralıksız on gündür düşen hisselere bakacağız. Bunun dışında günlük değişimi ve borsalarımızdaki yabancı oranlarına bakalım. Günlük olarak en fazla alınan hisseler arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla dört Ocak'tan beş Ocak'a baktığımız zaman, daha doğrusu beş Ocak'ta artanlar hangileri? E, İHİ arkadaşlar, e, Sanfuen, Maçko, B M S T L, Yükselen, P L Tur, V R G Y, Orçay, M S G, B V S N çok ciddi oranlar olmasa bile arkadaşlar artmış olan hisseler. Peki en çok düşenler hangisi? K Z G Y arkadaşlar ciddi bir düşüş sergilemiş. dört nokta otuz yedi yabancı oranı azalmış. V B T Y Z eksi üç virgül on bir, Ostim eksi bir nokta elli bir şeklinde, Cates, S G O, A S G Y, M H R G Y, Malt, Kuzeyboru ve Miatek arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. dört Ocak'tan beş Ocak'a göre değişime göre baktığımız zaman bu hisseler günlük olarak en fazla değişen ve artanlar oransal bazda. Peki yabancı oranımız neydi arkadaşlar? sekiz Ocak'ta otuz yedi virgül sıfır üçe kadar biraz geri çekim yaptı. Maksimum otuz sekiz virgül yirmiyi görmüştü yanlış hatırlamıyorsam. Peki on gündür yabancı oranı sürekli artan hisseler hangisi? Zaten diyor yabancı oranı on günlük artış matrisi olarak karşıma çıkıyor. on gündür sürekli artan hisseler diye karşıma çıktı. Ki peki baktığımız zaman I C S arkadaşlar, E plus, F A D E, G M T H, Ofisem, Rubnis ve Teknos arkadaşlar on gündür yabancı oranları sürekli artanlar. Bakın on gün önce yabancı oranı on nokta otuz beşmiş, Teknosa'nın on beşe çıkmış. Rubnis sıfır nokta kırk dörtmüş, üç elli ikiye çıkmış. Ofisem bir altmış dörtmüş, dört doksana çıkmış. G M T H sıfır kırkmış, bir nokta yirmi bire. F A D E sıfır on ikiymiş, bir nokta doksan ikiye çıkmış yabancı oranı. E plus sıfır nokta on altıymış, baktığım zaman iki virgül ona ve I C S dört virgül yetmiş dokuzmuş arkadaşlar, yedi virgül altmış üçe çıkmış gözüküyor yabancı oranı. Peki en çok düşenlere baktığımız zaman hangisi? Agrot, A T G Y, Marka, Medical Park ve Smart arkadaşlar yabancı oranları en çok düşenler. Baktığımız zaman burada çok dikkat çekecek arkadaşlar sadece Agrot var. yüzde bir nokta seksenden sıfır nokta seksen bire düşmüş. Diğerlerinde çok ciddi değişimler olmamış. Smart'ta arkadaşlar beş virgül ondan dört nokta on bire, Medical Park'tan otuz virgül altmış beşten altmış birden yirmi dokuz virgül elli üçe, Marka sıfır nokta on altıdan sıfır nokta sıfır altıya neredeyse yokmuş. Daha yine hiç yokmuş. A T G'ye baktığım zaman sıfır nokta kırk yediden sıfır nokta otuza düşmüş gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.